Biliyorsun. Senin de bir çilli horozun var değil mi?
Evet, son kasette bir çilli horoz diye bir...
Bu çilli horoz Denizli'den gelmedi değil mi?
Yok değil.
Bu nerenin horozu?
Bu nerede olduğu belli değil. Daha bulunmadı.
Belli değil.
<laughs>
<laughs> Zaman istersen çilli horozu bir dinleyelim. Sen Kalkanderelisin, işte burada yetiştin gittin, artık İstanbul'lardasın ama e, teşekkür ediyoruz.
Evet abi.
Geliyorsun, memleketini unutmuyorsun. İşte ev burada zaten.
Ben size teşekkür ediyorum. Siz buraya gelip de çekim yaptığınız için abi.
Yo, biz teşekkür ederiz.
Ben zaten ben zaten buralıyım.
Bizim görevimiz Türkiye'mizi tanıtmak.
Şeref verdin, onur verdin bize. Sağ olun.
Sağ olun.
Horozumun tüyü kara, gıt gıt eder tavuklara. Çok kurnazdır düşmez tora, geh bili bili, kış bili bili, burmalı gaga, çilli de horoz, hovarda horoz, çapkın bu horoz. Geh bili bili, kış bili bili, burmalı gaga, çilli de horoz, hovarda horoz, çapkın bu horoz. Ara sıra bazı bazı, çekilmez inadı nazı, dinlemez indi kazı, geh bili bili, kış bili bili, burmalı gaga, çilli de horoz, hovarda horoz, çapkın bu horoz. Geh bili bili, kış bili bili, burmalı gaga, çilli de horoz, hovarda horoz, çapkın bu horoz.